Yarışmamızda ilkokul birincisi. Hikmet'in önce karikatürünü gösterelim şu kameraya. Sen de anlat bu karikatürü Hikmet. Bu karikatürde ne yapmak istedin? Kediler var. Çiçek açmış kuyrukları.
E, hayvan, e, bitki, e, ha,
Sevgisi üzerine mi? Hayvan sevgisi üzerine çizdin herhalde. E, hayvan var mı? Hayvan besliyor musun?
besliyorum.
Merakın var mı öyle bir şey? Neler var hayvanların söyle bakayım.
E, kuş, kuşumuz
Kuşun var. Tavukların var mı?
yok, alacak.
Kedi?
Yok.
Kedin yok. Ama kedi karikatürü çizmişsin ve çok da güzel çizmişsin. Seni kutlarız. Ödülünü aldın. Kitap armağanlarını aldın. Şimdi ben senin hem karikatürlerini göstereyim, çizgilerini göstereyim. Hem de bu arada sohbet edelim seninle. Ee, hangi okulda okuyorsun Hikmet?
Hasanoğlan Öğretmenler İlkokulu'nda üç B sınıfında öğrenciyim.
üç B sınıfında. Peki okulu bitirince, ilkokulu bitireceğin sonra ortaokul, lise. Peki bu sanat dalıyla ilgili bir okula gitmek istiyor musun? Ne olmak istiyorsun daha doğrusu?
İyi bir karikatürcü.
İyi bir karikatürcü olmak istiyorsun. Çizgilerin çok hoş, olabilirsin de Hikmet. Ee, Hasanoğlan bildiğim kadarıyla çok kültürlü bir yer. Orada eski köy enstitüleri e, anılınca Hasanoğlan adı akla gelir. E, ünlü birileri var mı sizden çıkmış, yetişmiş, hatırladığın böyle kişiler var mı?
Ben bilmiyorum. Birçok devlet adamı yetişmiş.
Yetişmiş Hasanoğlan'da. Bir de ünlü karikatürcü çıkacak o zaman ha Hikmet? Bu da herhalde bir çizgi roman taslağı. Öyle mi? Bu da çok güzel çalışma. Çizgi roman değil mi bu? Peki bunu da koyalım. Şimdi bizim bir horozanımız var. Onu biliyorsun değil mi?
Evet.
Bu horozanı e, bu hafta kime gönderiyoruz? Şimdi onu gösterelim. Bu hafta Tuna Sezer'e gidiyor. Tuna Sezer Kozlu Zonguldak'tan. Kendisine armağan edeceğiz. Efendim e, yarışmamızın sonucunda bu hafta belir, e, sonucunda kazanacak kişiyi de bu hafta belirleyeceğiz. Ben ilk önce Deyim Atasözü yarışmamızın cevabını vermek istiyorum. Cevabı gülmekten kırılmaktı. Gördüğünüz gibi gülmekten kırılmak. E, ikinci bölümde şu önümde gördüğünüz mektuplar, e, doğru cevaplar. İkinci bölümde önünde gördüğünüz e, altı kişilik Kütahya Porselen çay takımını kazanacak izleyiciyi birlikte belirleyeceğiz Hikmet'le. Hikmet kura çekersin değil mi ikinci bölümde?
Evet.
Birlikte çekeriz. Efendim e, <clears throat> bu hafta ben ne çizdim? Bu hafta üniversite sınavları nedeniyle bir öneri karikatürü çizdim. E, ikinci bölümde Hikmet ve ben yine sizlerle birlikte olmak istiyoruz. Şimdilik hoşça kalın efendim.
Yine birlikteyiz. Hikmet'le beraber sizlerleyiz. Efendim ilk önce ben karikatür haberlerini vermek istiyorum. Turan Selçuk'un Kandit için çizdiği karikatürler altı Nisan'da bugün Paris'te sergilenecek. Serginin açılışı bugün. Ankara Kültür Bakanlığı Dünya Karikatür Galerisi'nde Karikatür Vakfı'nın düzenlediği Kamil Masaracı ve Muhammed Şengöz'ün karikatür sergileri sürüyor. Dünya Karikatür Galerisi Necati Bey Caddesi elli beş numarada. Bir de resmi bir yazı geldi. Burdur, Burdur Valiliği İl Kültür Müdürlüğü Müze Müdürlüğü'nden bir yarışma düzenlemişler. Her yıl yaptıkları gibi dokuz yıldır sürüyor bu yarışma. Eski eser, müze ve insan ilişkileri konulu ulusal bir karikatür yarışması bu. E, dileyenler Burdur Valiliği İl Kültür Müdürlüğü Müze Müdürlüğü'nden bilgi alabilirler. E, Hikmet, çekiliş yapalım mı? Yoksa biraz sohbet mi edelim?
Sohbet edelim.
Biraz sohbet edelim. Peki. E, derslerin nasıl?
Çok iyi.
Çok iyi. Hangi derslerin daha iyi?
Hepsi.
Hepsi iyi. Yani Türkçe tarafı mı iyi, matematik tarafı mı iyi?
Hepsi.
Hepsi gayet iyi. Resmin tabii çok çok iyi. Kitap okuyor musun Hikmet? Bu ara ben senin karikatürlerinden göstereyim yine. Ne tür kitaplar okuyorsun? Burada bir kovboy çizmişsin galiba. Onu göstereyim. Ne tür kitaplar okuyorsun? Okuduğun yazarları hatırlıyor musun?
Hatırlamıyorum.
Hiç hatırlamıyor musun? Türk yazarlarını mı seviyorsun, yabancı yazarlarını mı? Bir de öyle söyleyeyim. Bir karikatürünü daha gösterelim seni.
Türk yazarlarını.
Türk yazarlarını. Bize anlatıyorlar değil mi? Çocuk kitapları okuyorsun tabii ki.
Evet.
Klasikleri okudun mu bunun yanında? Mesela Gulliver'i okudun mu?
Okudum.
Okudum. Peki. Şimdi biz yarışmamızın soru cevabını bir kez daha verelim. Deyim atasözü yarışmamızın cevabı gülmekten kırılmaktı. Gördüğünüz gibi. Şimdi önümde doğru cevaplar var. Onlardan bir çekiliş yapacağız. Bu çekiliş sonucu kazanacak izleyicimiz önümde gördüğümüz altı kişilik çay takımının, Kütahya Porselen çay takımının sahibi olacak. Hikmet, şimdi burada bir sürü mektuplar var. Sen bunların içerisinden bir tanesini seçeceksin bakalım. Şanslı izleyicimizi sen seç. Sok elini içine. Bir tane seç. Ha, şöyle. Efendim, şanslı izleyicimiz İstanbul Göztepe'den Güler Anda. İstanbul Göztepe'den e, Güler Anda, gülmekten kırılmak demiş. Doğru cevap değil mi?
Evet.
Doğru cevap. Bir kez daha yineliyorum. Güler Anda İstanbul Göztepe'den armağanı kendisine iletilecek tabii ki. Şunu şöyle alalım. Bu arada biz ikinci olan e, yarışmacımızın, e, ortaokullarda ödül alan yarışmacımızın e, karikatürünü göstermedik. Bu karikatürü de gösterelim. Nevin Akkaya'nın karikatürü bu. Kastamonu İnebolu'dan, Gemiciler Ayvat'tan Nevin Akkaya. Karikatürün üzerinde şöyle yazıyor. Savaş olan yerlerde bomba yerine sevgi atılsın diyor. Sanıyorum bunu Bosna Hersek üzerine çizmiş bu karikatürcümüz. Hikmet, söylemek istediğin bir şey var mı son olarak?
Var.
Ne söyleyeceksin?
Evet. Selam. Yok.
Kimlere selam göndereceksin?
Sevgili anneanneme, babaanneme, anneme, kız kardeşime, öğretmenlerime ve okul arkadaşlarıma selamlar.
Gayet güzel. Biz sana çok çok teşekkür ederiz. Selamlarını da buradan iletmiş olduk. Sen bugün okuldan izinlisin herhalde.
Evet.
Senin boyun da bu kadar değil herhalde. Biraz altına podyum koyduk senin. Biraz yükselti yaptık. Aynı hizaya gelelim diye. Çok teşekkür ederim Hikmet sana. Ee, sevgili izleyiciler, ben de üniversite sınavlarına girecek sevgili öğrenciler için çizdim. Bugünlerde tabii ki yoğun ders çalışıyorlar. Derslerden başlarını kaldırıp biraz bakabilirlerse, şimdi bu karikatürü onlar için çizdim. Biliyorsunuz sular seller gibi yalayıp yutuyorlar ders.